5 Mart 2011'de Mısır'daki olaylara ilişkin kendi özel hesabından şu mesajı yolladı dünyaya. Mısırlı gençler sosyal medyanın gücünü o kadar etkin kullanmışlardır ki <clears throat> alması mümkün değildir. Abdullah Gül. 5 Mart 2011. Bu sözlerin arkasında duracak mısın, durmayacak mısın Sayın Başbakan, Sayın Cumhurbaşkanı? Bu sözler duruyor. Sen arkasında duracak mısın? Durmayacak mısın? 28 Mayıs 2011. Yine bir Twitter mesajı. Benim görüşüm, temelde hiçbir özgürlük kısıtlaması olmamalı. İsteyen herkes internette özgürce dolaşabilmeli. Mesajının arkasında duracak mısın Abdullah Bey, durmayacak mısın? Daha geçenlerde bir televizyon kanalındaki röportajda ben görevimin başında değil miyim ya dedi. Değil mi? Görevinin başında mısın değil misin? Kanıtla bakalım. Geçmişte internetle ilgili mesajlarınızın gereğini yerine getirerek Türkiye'yi hızla kapalı rejimin karanlık dehlizlerine sürükleyecek internetle ilgili bu düzenlemeyi bekletmeden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iade etmeniz gerekiyor Sayın Cumhurbaşkanı. Göreceğiz. Sincan'daki konuşma, <clears throat> 2011 ve 2012 tarihli iki tane Twitter mesajı ve bugün önüne gelen sansür yasası. Göreceğiz. Kel düşecek, perçem gözükecek. Perçem düşecek, kel gözükecek. Cumhurbaşkanı'nı da izleyeceğiz. Dün Sayın Başbakan grup konuşmasını yapıyor. <clears throat> AKP'yi ve kendisini eleştirenlere, bu söze dikkat edin. Bunlar inanın Allah'a verilecek hesabı da düşünmüyorlar diyor. AKP'yi ve kendisini eleştirenlere bunlar inanın Allah'a verilecek hesabı da düşünmüyorlar diyor. Sen gölgesi misin Allah'ın? Doğru ya, milletvekillerinin seni Allah'ın bütün vasıflarını üzerinde taşıyan bir lider olarak şirk koşarak, en büyük günaha girerek sundular mı bu topluma? Başın dönmüş, sen uçuyorsun artık. Eğer Allah'ın yargısını göz önüne alacak olursak senin hesap verme katına bile çıkmaman gerekiyor. Alt katta bekleyeceksin zebanilerin arasında. Değerli arkadaşlarım, kendisi hırsızlık yaparken, bakan arkadaşlarının yapmasına göz yumarken, ayakkabı kutularından milyon dolarlar fışkırırken, oğlunun vakfının banka hesabına nereden geldiği belli olmayan, kaynağı belli olmayan, MASAK'ın sorgulayamadığı 100 milyon dolarlarca para yatarken, Hazinenin arazileri oğluna, eşe, dosta, arkadaşa, yakın iş adamlarına peşkeş çekilirken, fakir fukara açlıktan kıvranırken, çocuğuna yemek veremediği için anneler intihar ederken, sen delik ayakkabıyla girdiğin siyasette bugün dünyanın en zengin başbakanı olurken senin Allah'a verilecek bir kuruşluk hesabın yok mu? Milyonlarca insan var bu duyguları taşıyan. Ali İsmail Korkmaz sokak ortasında vahşice, hunharca senin talimatınla, emrinle kafası parçalanarak sopalarla dövülüp öldürülürken başbakanlık koltuğunda paralel başbakan oturmuyordu Sayın Başbakan, sen oturuyordun. Bu konuda Allah'a verilecek hesabın yok mu senin? O çocukların kanı var senin elinde. Uludere'de senin verdiğin talimatla uçaklar gidip 34 tane yurttaşımızı bombalayarak katlederken bırak milleti, hani onu hallediyorsun, yargıyı, mahkemeyi, soruşturmayı. Peki bu konuda Allah'a verilecek hesabın yok mu senin? Aynaya bakması gerekiyor Sayın Başbakan'ın. Aynaya baksın, Allah'a verilecek hesabı kimin düşünmesi gerektiğini orada görecek. Değerli arkadaşlarım, bir de Başbakan El Cezire'ye bir demeç veriyor, yolsuzluğu tarif ediyor. Aklınca, üstün yetenekleriyle, birikimiyle yolsuzluğu tarif ediyor Başbakan. Rüşvet bir memur ile sivilin iş tutmasıdır diyor. İş tutmayı iyi biliyorlar biliyorsunuz. Nasıl iş tuttukları ortada, kayıtlarda herkeste. Bir memurla bir sivilin iş tutması. Başbakanın tarifiyle bu. Keşke öyle olsa. Yolsuzluk, şunu hiç unutma Sayın Başbakan. Yolsuzluk, devlet gücünü, kamu kaynaklarını dağıtma olanağının kullanılarak kişisel ya da kurumsal menfaatler, çıkarlar sağlanmasıdır. Yolsuzluğun tarifi budur. Bunu en iyi sen biliyorsun da bu tanımlamayı da bir yerden kafana sokman lazım ama bu zor cümleleri senin aklında tutman mümkün değil. Prompter'dan akacak ki ancak o şekilde bunları yan yana getirebilirsin. Dünkü konuşmasında yine insanlara başlarını iki ellerinin arasına alarak tekrar tekrar düşünmeleri çağrısında bulunuyor. Türkiye'nin milli kurumlarına, Milli Bankası'na saldırı yapıldığını söylüyor. Türkiye'nin Milli Bankası olarak tarif ettiği bankaya kimin saldırı yaptığını merak ediyor musunuz? Halk Bankası 2013 yılında, yani